Şu anda
İğne var mı burada?
Hayır bak, sadece takacağız bunu buraya, tamam mı?
Sonra mı yapacağım?
Evet, şimdi değil, sonra ama en ufağından, tamam mı?
Ama küçükken yapar mısın? Çizgi film izleyebilir miyim biraz da?
Hı hı.
Burayı kaşıyım mı?
Kaşığı.
Şimdi iğne mi yapacağız?
Şu an değil.
Şimdi mi?
Ufak, en ufacığından bak, bu kadar.
Ben ambulansın birinciydim.
İstiyor musun?
Hı hı. Serumu takacaksın şimdi.
Evet.
Elini
Elimi çıkaracağım.
Hayır.
Hayır oğlum.
İzin verirsen gideceğim hemen, tamam mı?
İzin vermeyeceğim. İzin vermiyorum. Baba gel. Gel.
Buradayım.
Ben seni çok seviyorum. Gel. Elimi tut.
Tamam. Tamam oğlum.
Hiç geçmeyecek mi?
Bitti bu kadar.
Geçmeyecek mi?
Geçecek, bitti.
Kan aktı.
Aldık iğne dedim bu. Bitti.
I've looked all.